Kim olursan ol, ne istersen yap, sen de bu dünyada tek başınasın. Anne kolunda, baba yolunda, kardeş yanında, tek başınasın. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Sözler altında, gözler altında, yaşam kavganda tek başınasın. Nefes alırken, nefes verirken, gülüp ağlarken tek başınasın. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Tek başımıza kalmışız. Hani anam, hani babam, gördüklerin, sevdiklerin, hani kardeşim ve arkadaşım. Bir baştan öbür başa yayılmışız bu dünyaya, bir uçtan öbür uca dağılmışız bu dünyaya, tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza.
Günaydın. Günaydın.
Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza.
Burada küşleme yatar, ağızda lokum gibi dağılır. Kemikli şiş olur, tadına doyum olmaz. Ama bütün bunlar işini bilen bir ustanın elinde güzelleşir. Yoksa hepsi kuru bu et parçası olarak kalır. İşte sana bakınca da içindeki cevheri görüyorum.
Umarım cevheri ortaya çıkarmak için satır kullanmazsınız.
Müsaadenizle.
Buyur.
Efendim?
Hemen eve gel.
Anne gelemem şu an, işim var.
Sarp, önemli bir şey olmasaydı aramazdım. Hemen gel.
Tamam anne, geliyorum.
Hayırdır?
Ee, benim eve gitmem lazım.
Kötü bir haber mi var?
Bilmiyorum. Ama bir gidip baksam iyi olacak. Kolay gelsin. Ne oldu anne?
Bunlar babandan kalan son eşyalar. Sabah kapıda buldum.
Kim göndermiş?
Bilmiyorum. Biri bırakmış işte, üzerinde ne bir isim, ne bir not.
Allah Allah. Nereden çıktı bu şimdi? Yıllar önce ölmüş adam.
Sarp. Oğlum. Bir gün sen de böyle bir kutuyla geleceksin bana. Birileri eşyalarını bırakıp gidecek kapıma.
Anneciğim ne olur yapma.
Yapma deme bana. Söylediğim hiçbir şeyi umursamıyorsun değil mi?
Baktın mı içine? Mühim bir şey olabilir.
Ne olabilir miyim artık mühim ne olabilir? Olsa da umurumda bile değil. Al, at, yak, ne yaparsan yap. Metin'in oğlu.
Babam gelmeyecek mi?
Kimmiş bakayım senin baban?
Kamyoncu Metin.
Haber vermişlerdir evlat. Gelir mi bilmem ama.
Gel oğlum gidelim. Gelmeyecek yine.
Anne gelecek. Bu sefer gelecek.
Oğlum umrunda bile değiliz. Hadi gel gidiyoruz.
Ya anne, babamı görmek istiyorum ben. Baba!
Niye geldiniz?
Kendim için gelmedim. Hala senden umudunu kesmeyen oğlum için geldim. Çabuk.
Bak anneme kamyon aldırdım. Seninkine benziyor değil mi?
Sen ne laftan anlamaz veletsin lan. Daha kaç kez söyleyeceğim sana gelme diye.
Baba seni özlüyorum, ne yapayım?
Ben özlemiyorum lan. Bir de bu kadını getiriyorsun yanında. Bir daha gelmeyeceksiniz. Anladın mı? Ne haliniz varsa görün.
Ben de seni istemiyorum o zaman.
Bir oyuncağı saklamakla baba olunmuyor. Bir oyuncağı saklamakla baba olunmuyor.
Umut? Allah'ım bu nasıl olur? Ben sustukça yaşayacaksınız evlatlarım. Umut yaşıyor. Umut yaşıyor olabilir. Baba.
Oğlum ne var? Ne oldu?
Aa, yok bir şey.
Bu halin ne? Ne oldu? Söylesene.
Umut!
Benim eylem.
Umut geldi sandım.
Çok geç oldu. Uyumayacak mısın Sarp?
Ya Umut gelirse? Ya eve giremezse?
Kapıyı çalar akıllım.
Ya aklına gelmezse kapıyı çalmak? Çok korkmuştur o. Ufacık daha.
Her gece böyle bekleyecek misin?
Tabii ki. O geri gelene kadar.
Ama polisler Umut'un gömleğini getirmiş. Kan varmış üstünde.
Sana bir sır vereyim mi? Umut yaşıyor.
Nereden biliyorsun?
Rüyamda görüyorum.
Ben çıkıyorum.
Ben sustukça yaşayacaksınız evlatlarım.
Verdiğim sözün arkasındayım. Buraya gelmene gerek yoktu.
Sözüne sağlam adam olduğunu biliyorum ama...
Aması ne?
Ömür boyu hapis yatmak zor iş be Metin. Şu Celal'ı yakayım, kurtulayım hapislikten diyebilirsin.
Bunu yapmayacağımı biliyorsun.
Bilmez miyim? Bilmez miyim? Ama sadakat yük olursa ağır gelir adama.
Çıkarsana sen şu ağzındaki baklayı. Ha? Ne istiyorsun?
Bir karar vermeni. Çocuklarından birini alacağım. Hangisi olacağına sen karar vereceksin.
Ne yapacaksın çocukla?
Yanıma alacağım. Ona bakacağım. Sen sustukça yaşayacak oğlum.
Yaşadığını nereden anlayacağım?
Her sene bir fotoğrafını gösterecekler sana.
Şimdi söyle bakalım. Büyü mü alayım, ufaklığı mı?
Büyüğü al. Sarp'ı. Ne yapıyoruz? Hangisini alıyoruz çocuklarım?
Ufaklığı. <laughs>
Ben duvardan atlayacağım.
Abi! Beni bekle.
Olmaz, sen yapamazsın.
Bana ne, bana ne?
Tamam, gel.
Çok yüksekmiş, ben yapamam.
Tamam tamam atla, tutacağım ben seni.
Ya tutmazsa?
Güven bana. Atla hadi.
At. Abi!
Söyledim. Güven bana.
Efendim?
Alo. Ne haber deli olan?
Söyle Hasan abi.
Hep bir gerginsin be oğlum. Bak ne diyeceğim. Baba seni istiyor. Ama dükkana değil eve geleceksin.
Tamam geliyorum. Şerefsiz.
Efendim?
Kutuyu aldın mı?
Aldım.
Aldıysan gördün içindekini.
Kimsin lan sen?
Orasını boş ver. Kardeşini senden koparan adama daha ne kadar köpeklik yapacaksın, ona cevap ver.
Ben ne yapacağımı çok iyi bilirim. Sen bana kardeşimden bahset. Yaşıyor mu Umut, hayatta mı?
O sorunun cevabı bende yok. Ben sana adresi verdim. Ha, bu arada bana ulaşmaya çalışma, ulaşamazsın.
Alo!